Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG oynuyoruz. Yanımda Alperen var. Hoş geldin Alperen.
Hoş bulduk.
Evet, atlıyoruz mu şuraya, ölüyoruz mu?
Bakalım. He.
He, ne oldu ki?
Atlayalım baba. Nema problema.
Ne oldu ki? Ne oldu ki?
He, ne oldu ki?
He, ne oldu ki? Bana Instagram'dan mesaj var. Acaba kim attı?
Mi.
Biliyorum. Attığını gördüm.
Gördün mü?
Hı hı.
Twitch.
Ne güzel. Atla.
Anam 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 atlayamadım.
Atlayama. İnternet kaldırmıyor ki bizim.
Murat gelin.
Zamandan atlayamadı.
Kırmızı binalar mı, mavi bina mı, stadyum mu?
Stadyum.
Stadyuma pek fazla inebileceğimizi sanmıyorum. Ağzımıza ederler.
Yani.
Yol üstü.
Onun için kırmızı bina.
Aslında mavi bina mı yapsak Ömer?
Gel kırmızı binaya. Keyfimize bakalım. Stadyum inen var mı? Var.
Stadyumu boş bırakmazlar oğlum yol kenarında.
Tek buraya yol kenarında değil.
Allah. Oğlum stadyuma mı inen daha çok, buraya mı inen daha çok? Avel.
Stadyum.
Yan binadayım ben bak.
Haberim var. Bu arada golsüz olursa yapacak bir şey yok ona. Bir haftada oyuna girmiyoruz.
Vallahi ben daha fazladır girmiyorum herhalde.
Sen de işte bir sefer girdik. Ondan belli girmiyor.
Senle girdikten sonra ben hiç girmedim biliyor musun?
Evet, ben de o şekilde.
Bir kere bir girmeyi denedim. Gireyim dedim. Abi CS dururken dedim. Ne oluyor lan sana dedim. Az CS oyna dedim. Kendine gel dedim. Ondan sonra CS'de sıkınca ikisini de kapattım.
Tamam, ne olacak? Kaçıncı olacağız?
Bakacağız. İnş birinci oluruz amin.
Olamayacağız.
Öyle mi?
Hı.
Şimdi görüşürük.
Ateş bastı bana lan.
Sana da bir ateş basıyor bir. Basan basan Ömer.
Oğlum çok sıcak.
Sana da basan basan Ömer. Adrenalin.
Ben şurada şöyle bir duruyorum.
Birader ben en alt kattayım.
Okey, ben de en alt kattayım da. Şey yap işte.
Affedersin bok gibi loot var.
Benim bura güzel loot çıktı yani.
Nine.
Tabii şey hepsi bir level sadece.
Hepsi bir level mi?
Ne şeylerim yelek, çantaydı, kasktı bir level.
Benim de her şey 2 level.
Benim bir level. Yine iki level.
Kanka ben karşıya geçtim.
Gördüm.
Adam.
Geliyorum.
Ömer dikkat et statta. Gel istersen buraya gel ya.
Gör.
Şurayı lootlayalım.
Geliyorum.
Zaten orada pek bir şey kalmadı.
Ben yanındaki mavi binadayım. Bir şey yok.
Okay. Benzinliğe geçmeyelim ya.
Şuraya dolaptan bir dakika geçeceğiz.
Aa mavi bina boş herhalde lan. Mavi binaya geçelim mi?
Gel benzinliğe gidelim. Gel.
Emin misin? Mavi mi benzinlik mi?
Benzinlikteyim.
Okey. Mavi evin lootu daha iyi olurdu da.
Benzinlikte abi.
Hop kıçımıza bir tava. 4 seviye şey var.
Ne?
4x dürbün.
Al. Lazım olur.
Bende var oğlum sen alıyorsan diye.
Al işte lazım olur diyorum. Bulursan yer.
Gir git oradan al işte ya. Girişte.
Oraya mı bıraktım?
Oradaydı zaten. Abi ben UMP'yi bırakmak istemiyordum ama.
Bıraktım.
Aa ben bu silaha tövbeliyim. Gel hele gel gel. Gel anasını satayım gel.
Hangisini la?
Gel kardeş gel. M416.
Niye lan?
Dedim bir daha bu silahı oynayanın çatır çutur.
Niye silah güzel?
Kanka git ya. 3 el arka arkaya kaybettim. Bu silah yüzünden.
Biri sıkıyor şu an. Sıkanı gördüm de.
Kar var kullanıyorsan bak.
Bir dakika adamı 3 sefer yedim adamı. Nerede kar?
Gel burada. Şimdi ben alırım ağlarsın. Gel şurada.
Hı. Hani la? Ne gördüm?
Gör kardeşim bir zahmet. Kocaman kar.
Çok uzakta oynuyorum şu an. Bilgisayardan bir şey görmüyorum.
Abi bana bir mutant var mı ya?
Abi bu kadar mı temiz kalpli olur? Ananı avradını.
Benim de.
Önweiler dikkat. Sen mi sıkıyorsun sürekli? Arkadan sıkıyorlar, dikkat et. Üst kata çıkıyoruz mu?
Çıktım bile, dürbün arıyorum ben.
Sana 4x var demiştim.
Oraya şu an gitmek istemiyorum. Yoksa ölürüm.
Ama maalesef takmamışsın beni. Ah aferin. Oo man.
Sıkıyorlar sıkıyorlar. Aşağı atla, aşağı atla.
M24 al. M24 al. Şş, şu M24'ü al.
Aldım.
Karı bana sal. Kaybol git şimdilik.
Ben aşağı atladım.
Siktir burada kaldım. Hop.
Hı.
Kardeşim ben mavi binadayım.
Gel gel gel.
Adam hızıma tükürecek.
Benim olduğum yere gel.
Abi UMP almışım. Ha UMP vardı pardon, bir dakika dur. O zaman şunun 50'sini bırak. 73 tane mermi. Bana hayli hayli yeter. Ses geldi, dikkat. Sendendir inşallah.
Benden olabilir. Nerede lan 4x? Ben bulamadım onu.
Unuttum abi vallahi nerede olduğunu. Bir saat önce söyledim. Benzinliğin girişte solda olması lazım idi. Kardeş şu ikide bir sıkan put perez pezevengin yanına ben mi gitsem mi?
Bekle dur. Gidelim.
Pushluyor muyuz? Oo. Şşş.
Boş ver.
Mavide adam var galiba.
Ben şu 4x'i bir bulayım da ondan sonra hallederim.
Abi benzinlik giriş sol.
Gidiyorum.
Hadi burada bekliyorum seni bak.
Geliyorum. Bekliyorum diyor, gidiyor adam.
Oğlum buradayım ben. Burada bekliyorum. Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Bekle adam.
Ömer dikkat.
Ben birini bayılttım.
Benim buradaki adam mı? Binamda adam olması lazım. Adam, adam, adam. Dikkat. Orada.
Helal. Kaç, yukarı gel, yukarı gel.
Kaç kaç.
Hop bayıldım ben.
Ne oldu lan kahpik?
Beni kaldırıyor mu?
Geliyorum, hemen geldim. Kaldırsana. Kardeş bekle.
Hı hı. Bekliyorum.
Sıkı dur. Sıkı dur. Kırpma gözlerini hiç.
Hı. Bir can basayım ben.
Aa, sıfır damage yemişim lan.
Bütün hepsini ben yediğim için.
Siktir bok.
Tabii lan.
Molotof var. Alırsan.
Öbürünün sen neredeydin?
Çantada yer yok diyor ama.
Hı. M24 var burada.
Okey abi bir dakika. Adam mermi.
Yedim birine.
Sıkı dur. Sıkı dur. Kırpma gözlerini hiç.
Mavi binaya çıkalım mı?
Abi ben artık şu silahı mı geçsem ki sendeki M400 küsür?
Bilmiyorum, oynayabilirsen geç.
Hı? Abi pek oynayamıyorum. UMP'de bir daha iyiyim de.
O zaman UMP'de var.
Geçmem lazım ya. Üstümde adam akıllı silah yok anasını satayım. Aa,
Ne oldu?
Ömer bak şimdi bak sana ne tanıdık gelecek bak.
Gel mavi binaya gidelim. Aa.
Gördün mü?
Gel gel mavi binadayım ben.
Ses ses ses. Kanka.
3 level var.
İşte bundan bahsediyordum amına koyayım.
Ne oldu la?
Abi adama 500 sefer sıkıyorum ölmüyor ya. Adrenalin basıyorum çok yer kaplıyor sıçarım.
Okay. Şeyde orada en son odada 3 level şey var. Çanta var.
Ne? Çantam var 3 level.
Hı hı.
Benim var çantam 3.
Hı hı. Tamam.
Abi az önce ses veren gevşek neredeydi ki?
Bilemiyorum. Ben üst kattayım, haberin olsun.
Oo. Kanka ben de üst kata çıkıyorum ya. Götüm yemedi aşağıda.
Okey gel.
Sıkı dur. Sıkı dur.
Adam göremiyorum ki.
Kanka ben en üste mi çıksam ki? Ama öttürürler ya.
Deneyelim. Deneyelim. Denemekte fayda var.
Stadın oraya bir veya kırmızı binalara bir ufak bir bakış atıyorum. Şöyle de yok.
Yok aynen.
Kaç kill?
1, 2'ydi de birini kaldırmışlar ya da çatmışlar bilmiyorum. HS'yi açtım kaçtım ben.
Benim. Ha o zaman ben değilim. Bayılttın mıydı?
Bayağı uzaktaydı la.
O zaman ben değilim. Ben değilim o zaman. Sıkı dur. Burada kalma ihtimalimiz de yok. Buggy var aşağıda. Aha adam. Ömer.
Nerede?
Şu binada. Bak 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 bak.
Renk söyle.
Sol pencere. Gri var ya lan gri.
Dur bana sıkıyorlar, kaçıyorum ben. Arabayla gidiyorlar bak hele bak.
Oo. Gördüm.
Bak hiç bana vurmayı nasıl başardı la. Aha bay, oha indirdim buggy'de gideni.
Ananı. Adamı lan nasıl bir at sesi çıktı?
Apa buggy'de gideni yedim.
Ananı avradını. Ömer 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 Ömer.
Kaçtım da ben.
Nerede lan Bagili nerede Bagili?
Bilmiyorum.
Aha. Seni yiyeceğim oğlum.
O niye?
Bir tane vurdum ben ona.
Dur kanka dur. Ağacın arkasına gitti. Bizim buraya gelebilirler.
Yedim. Yedim. Ağacın arkasına gidelim.
Ay ananı. Hadi şunu ben yiyeceğim kanka. Aha öldürdüm.
Hangisini yedin sen?
Kanka ben
Bagili'yi yememişsin, tamam anlaşılan. Bagili'yi yedin sandım. Hop bir tane daha vurdum Bagili'yi.
Kanka bana bir yerden bir sıkıyorlar.
Hop.
Feleğin şaşar. Sıkma be.
Aynısını bana da yaptılar.
Nereden sıkıyor oğlum bunlar?
Bilemiyorum. Neyse kit basalım da bir kendimize gelelim.
Sanırım kırmızı binadan yiyoruz ya.
Gitmeyi bas da kendine gel.
Ömer ben kanka ben şey çektim.
Ne?
Ayak sesi var mı?
Yok. Duymuyorum ki o kadar çok net sesleri. Sesler kısık.
Yakın çek biliyor musun? Gelebilirler her an. Bana iki seviye kıyafet lazım. Kanka şurada bir tane adam var.
Bana da lazım.
İpnenin evladı. Ananı! Of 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 gelme gelme gelme. Git.
Gel gel.
Sakın ha. İyi de o. Sakin ol. Kral. Olmaz öyle dur. Ben seni bir bulayım. Ondan sonra sık.
Aa gecikmesi dedi. Alo. Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor benim.
Ha, tamam. Geliyor geliyor.
A gecikmesi düzeldi mi?
Benim bir... Ne?
A gecikmen düzeldi mi?
Güzel. Adamı gördüm. Şeye gidiyor.
Bana sıkan ipneyi bu.
Stadyuma giriyor.
Bana sıkan.
Dur, stadyumdakini yiyeceğim.
Aga. Oo. Şşş. Kanka en üste çıksam mı ki?
Çık da mermi yiyorsun çok çabuk, haberin olsun.
Ömer aşağıdalar. Ömer aşağıda dikkat.
Geldim, yanındayım.
Of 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 of. Lan sıkma ipnenin evladı.
Boş.
Kaç lan kaç.
Kaç kaç. Ben kaçtım.
Gir gir gir.
Nasıl sıkıyor lan?
Oh. Adamı bir saattir oyun oynuyorum. Adam sıçtı var ya. Kanka adamlar geliyor dikkat. Şşş.
Okey okey.
Siper al. O ipneler buraya basacak. Dedim ben sana.
Bazı adam mal mal bekliyordu la.
Kanka gelecekler gelecekler. Ya ne soktu boynumdan bir şey ısırdı anasını satayım kaşınıp duruyor ya.
Scar geçsem mi ki?
Geçersen geç.
Abi bu silahı da şimdi de bırakamadım.
Altımızda çatışma dönüyor. Gel gidelim bari.
Bas ya, Scar'ına sıçayım. Almayacağım. Kanka. Oo, ne oldu lan?
Gel gel. Altımızda hala çatışma var. Bayıttım spayı, indirebiliyorsun. Öyle.
25 kişi kaldı. Video çıkmıştır ya büyük ihtimal.
Kesin ya.
Abi yalnız bizim PK'da oyunu bitirmemiz.
Ona bayılıyorum zaten. Her girdiğimizde öyle oluyor ki.
Gel.
İniyoruz mu aşağı artık?
Hı hı.
Geldim.
Zurnanın öttüğü yere geldik şimdilik. Burada kapıyı açmışlar. Çok güzel. Yol geçen anı gibi olmuş.
Oo.
Ananı avradını.
Kit var mı?
Biri fena.
Kit var mı kitin?
Kit var, kit var, gel.
Bana geliyorum, bekle. At.
Aman adam dışarıda kalmış. <laughs> Ah.
Heh.
Nereden sıkıyor?
Arkadan.
Arkadan.
Hı hı. Ha, attı orada.
Gördüm. Bak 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 bak. Şurada. Gördüm gördüm. Kapıyı aslında alabilsek. Ne diyorsun?
Deneyelim. Sık.
Kapıyı kır kanka.
Ama hangi kapı?
Yeşil kapı la.
Gördüm, adam atladı.
Adam sağa geçti. Çıkmasan iyiydi. As. Ömer tüy.
Ne oldu?
Tüy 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 tüy.
Adamı gördüm.
Alana. Alana gir.
Hop bayıttım. Şu adam indir la. Ağaçta.
Bak kalacaksın.
130.
Alanda kalacaksın. Gel.
Geliyorum, bekle. Sen bence artık ölmelisin ya.
Of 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 of.
Geliyorum, bekle.
Ananın.
Neredeler?
Abi adamlar burada ya. Of. Orada. Öldür. Solda adam var. Sana dedim gidelim.
Aha öldüm. Neyse.
Neyse video çıktı.
Yani bugünlük bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.